Bugün inanılmaz dijital sirkin ikinci bölümünü izleyeceğiz. Yeni yeni bölümler geliyormuş. Biz çok geç başladık. O yüzden yetişmemiz lazım. Daha fazla istiyorsan kanala abone olmayı unutma.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Bölüm 2'deyiz.
Pomni.
Pomni.
Pomni?
Pomni?
Pomni.
Pomni?
Pomni.
Pomni?
Pomni?
Pomni.
En son ne olmuştu ya Pomni'ye?
Pomni.
Ha, yemek yiyorlardı, doğru. Yemek yiyorlardı, delirecekti bu da. Evet Pomni'cim, ne yaptın?
Merhaba.
Aa, dalgalanıyor bu. Bu bozulmuş. Bu bozulacak bu. Ne oldu? Ne olmuş? Aha. Sol kol gidiyor. Niye bu? Bunun sol kol niye gidiyor ya?
Yardım edin.
Gitmemesi lazım. Normalde kolu düzeltmişlerdi. Oha. O koca ağız düzeltmişti ya.
<laughs> Görünen o ki yeni dostumuz geldiği gibi soyutlandı.
Hayda.
<laughs> Normal. Zavallıcık kaldıramamıştır.
Rüya ya bu.
Açıkçası adını bile hatırlamıyorum.
Bu rüya rüya. Yok yok, rüya bu ya. Gerçek olamaz. Gerçekse çok saçma olacak. Şöyle bir <clears throat> diye bir uyanma bekliyorum. Ha. <laughs> Beklediğim oldu, tamam, okey. Ha, bunu bekledik zaten ya.
Günaydın Pomni. İyi uyudun mu?
Ha tamam, her şey okey. Güzel, rüyaymış.
Hala uyuyor musun?
Olabilir.
Öyleyse seni rahat bırakayım.
Bu tatlı bu. Bu iyi.
Uyandın demek.
Bu iyi bu.
Umarım iyisindir çünkü dün biraz <laughs> hareketliydi.
Dün neler neler oldu ya. Daha dakika bir gol bir.
Hareketli.
Demek istediğim beni neredeyse ölüme terk etmeni anlayabiliyorum. Senin yerinde kim olsa öyle yapardı.
Ne yapsın abi? Ha, doğru yani.
Korkmuştun sonuçta.
Korktu çocuk.
Yani hiç kafana takma.
Ha?
<laughs> Her şey yolunda.
Deli deli hareketler yapıyorsunuz. Çocuk korkuyor. Her şey yolunda. Bu iyi değil mi?
Ya neyse, bu konuyu kapatalım o halde.
Bak bu iyi karakter değil mi? Bence iyi karakter bu.
Caine'in bugün bizim için yeni bir macerası var ve bana sorarsan eğlenceli bir şeye benziyor.
Heh, Caine yine başımıza nasıl bir bela açacak Caine?
Bugünün macerası şeker dolu kaos.
Heh, koca ağız.
Doğru duydunuz.
Şeker kaos.
Şeker Kanyon Krallığı en önemli rezervleri olan akçaağaç pekmezlerini çaldırmış.
Tamam.
Aman ne yazık.
Aha.
Ve bu haydutları yakalayıp onları tatlı adaletin kollarına teslim etmek size düşüyor.
O, bunlar mı? Timsah ya bunlar.
Şekerden bir krallık mı?
Yemesin milleti.
Yapış yapış.
Hem de ne yapış yapış.
Kulağa
Ne diyorsun? Oha.
geliyor.
<laughs> Oha, ne gibi geliyor acaba?
Pardon, sansürümüz var.
<laughs> Öyle bir uzun bipledi ki yani.
Zubul bekle. Bu seferki maceraya yeni bir yapay zeka ekledim ve %57 daha sürükleyici olacak.
%57 daha.
Uuu, yeni güncelleme ha? Katılmak istemediğine emin misin Zubi?
Bebeğim.
Evet, kalsın.
Zubi de hiçbir şey yapası yok Zubi'nin de ya. Aman.
Kulağa hoş geliyor. Ne dersin Pomni?
Yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Yani burada olduğumuz süre boyunca evcilik oynayıp duracak mıyız biz?
Mıyız? Bence de evet. Bütün gün oyun mu oynanacak?
Hala ne duruyorsunuz orada? Çabuk hadi, Şeker Krallığı sizi bekliyor. Marş marş.
Hayda. Aha. <laughs> Nasıl da gönderdi.
Sağ ol, bırakmaya çalışıyorum.
Çok acayip karakter bunlar ya. <laughs> Şeker krallığı da iyiymiş ha. Can çekti. Ağız sulandı, can çekti. Şöyle bir çikolatlı bisküvi olsa da yesek. Kim bu, kral mı? Ha yok, kral bu. Ha. Yo bunlar kral değil ya, bizimkiler bunlar. Hayda. Ha, kurtarmaya gidiyorlar ya galiba. O yüzden mi öyle oldu?
Vay be Kinger, şu sarayın güzelliğine bak.
Kinger.
Harika değil mi?
Adam zaten king yani.
Şekerden böcekleri bile var. Ne kadar da şahane.
<laughs>
Evet, burası büyüleyici.
Aa bunun...
Bakın bu prenses.
Ya ne yaptın? Diyecektim ki gülen maskesi var. <laughs> Yine kırdı ya.
Sizler yaşadığımız talihsiz olayı düzeltmek için Tanrı'nın gönderdiği cesur şövalyeler olmalısınız.
Hayda.
Evet Lady'm. Krallığınız da pek hoşmuş. Çok havadar.
<laughs> Seni şimdiden sevdim.
Bak Pomni, prensesle arkadaş olduk bile.
Ben çocuk değilim, beni neşelendirmeye çalışma.
Aa ne kadar güzel. Ha, Pomni çocuk değilmiş.
Görevinizi zaten bildiğinizi varsayıyorum. O soyguncuların ekipmanları bayağı sağlamdı.
Bence Pomni'nin yaş 19.
Biz de onlarla başa baş mücadele edebilmeniz için ufak bir donanım sağlayalım dedik.
Nedir ufak donanım? Oha! <laughs> Ufak donanıma bak.
Zaman kavramımı yitirdim.
<laughs>
Saat kaç acaba?
Göreviniz bittiğinde bu anahtarla geri dönebilirsiniz.
Saat 2:30.
Kötü ellere düşmemesi için size güveniyorum.
Prenses de kocamanmış ha.
Bana güvenebilirsiniz majesteleri.
Ah lütfen. Bana Lou de.
Oldu Billu.
Lou.
Ön koltuk benim.
Bu araba sıkıntı.
Bir dakika, bu ne biçim korna be? <laughs> Sen ciddi misin? Gangle al sen sür.
<laughs> Ne sandın kral?
Yolunuz açık olsun cesur şövalyeler.
GTR mı verecekler sandın?
Size güveniyoruz.
Gözü gözü yamulmuş ya. Hadi bakalım, bizimkilerden ben bir şey beklemiyorum ama herhalde iyi bir şeyler yaparlar ya. Hı. Aha haydut bunlar. Timsah haydutlar.
Sence bunlar anneni kurtarmak için yeterli mi?
Tombik timsah.
Tabii ki. Hatta bütün insanlarımızı kurtarabiliriz.
Köye geri dönmeden emin olamayız.
Ha. Bunların da derdi farklı.
O kolay pes etmez. Bildiğim her şeyi ondan öğrendim.
Ha, bu da annesini kurtarmaya çalışıyor garibim.
Oy! Hemen gevşemeyin beyler.
Aha.
Peşimize adam takmışlar.
Aha. Şu tombik timsah suçsuz galiba ya. <laughs> Çünkü annesini kurtaracakmış o.
Şimdi şöyle yapacağız. Sen onlara yanaşacaksın. Ben de kamyonete atlayıp yüzleri tanınmayacak hale gelene dek onları delik deşik edeceğim.
Hı. He. He, oha.
Ama ekip çalışmasını bozuyorsun.
Ve sen de konuşarak benim sinirimi bozuyorsun.
Evet.
Çok konuşma da önüne bak.
Hayda.
Pomni, senin bir fikrin var mı?
Gıcıklık devam.
Belki de onlara yanaştığımız sırada...
Kaba kuvvet kullanabiliriz. Bunun gibi.
Aynen öyle. <laughs> Ne yaptın oğlum?
Jack!
Ya sen bunu niye attın aşağı? Hayda, oha yanlarına atmış.
Ha, işte tam böyle. Sakın kımıldama, bir şey alıp geleceğim.
Jack seni...
Jack.
<laughs> Jack gerçekten sıkıntısın ya.
Buralarda bir bazuka olduğuna yemin edebilirim ama sanki yer yarılmış da içine girmiş.
Harbi uyusun ya.
Pomni yakala!
Aha buldum.
Çok yakaladı. Kinger sağ ol.
Pekala Pomni, sen sağlam tutun, ben de üstünden geçeyim.
Dalga mı geçiyorsun?
Aha. Aha gitti karşıya.
Aferin sana Pomni. Şimdi nasıl geçeceğim?
Aha, yakaladım.
Aha. Tombik, Tombik geldi.
Kollarım fazla kısa.
Aha Tombik gitti. O ne ya? Ha ip varmış.
Çok inatçılar.
Şu soldaki bak bu kötü gibi.
Bakalım taşlık alanda ne yapacaklar?
Diğeri okey de. Tombik tavşan.
Kollarım öyle uzun ki vitesi geri alamıyorum.
Aman şey tombik timsah. <laughs> Kolu uzun olduğu için vitesi alamıyor ya. Ne kamilsiniz ya. Aha sizinki de sıkıntıya giriyor. Taşlık alanda.
İşte şimdi başlıyoruz. Sen Kurdele peşlerine düş.
Kurdele.
Ama bunu
Çok basit ve anlaşılması kolay bir şey söyledim.
<laughs>
Hadi!
Hadi kurdele. Hayda. Yol kötü tabi.
Aa, anlaşılan bu elemanlar hiç sınır tanımıyor.
Yol bozuk. Ne yapacaksın?
Hey! Oyalanmayı bırak ve hemen buraya gel!
Aa, evet, doğru.
Doğru. Oğlum madem gelebiliyordun. <laughs> Niye gelmedin yarım saattir?
Tekrar eder misin? Bıçaklardan duyamadım da.
Buna ne yaptınız?
Hey Gangle, onlara toslasana.
Ne?
Onlara toslayamayız. Pomni hala orada.
Yap hadi, zevkli olacak.
Hayda. Ya ne çakalsın sen ya.
Yoksa o küçük sırrını Ragatha'ya söylerim.
Raga. Raga. <laughs> Raga. Al işte. Sır ne acaba?
Beni gebertmeye mi çalışıyorsunuz?
Bunlar kafayı yemiş lan. Bakalım buna ne diyecekler?
Neye? Oha!
Aa, bu kadar mıydı? O zaman Ragatha'yla güzel bir dedikodu yapacağız gibi.
Hayda.
Aa, sen hala orada mısın ya?
Millet!
Pomni yakala!
Ne oğlum nereye attın onu?
Hey Kinger, o şey bir yere bağlı mıydı acaba?
Kinger.
Aa, bilmem ki, bir bakayım.
Nereye bağlı? Bir bak. Arabaya bağlı deme. Arabaya bağlıymış. Hayda. Ona saplandı. Aha. Bunlar bizimkiler değil mi? Bunlar bizimkiler.
Ne?
Ya ne kadar memnuniyetsizsin ya.
Tüm bunlar senin suçun.
<laughs> Çok memnuniyetsiz ve gıcıksın. Pomni kaldı burada. Ha, bug var. Bug'a girdiler. Bug'dan araba gitti. Yolculuk nereye ya? Ana çaydanlık. Ne alaka çaydanlık? Evet. <laughs> Void gibi bir yer mi burada? Sonsuzluk gibi bir yer galiba ya.
Beyler!
Bence bu kötü. Diğer Tombik iyiydi de. Annesi için falan da bu bence kötü.
Merhaba! Kimse yok mu?
Nereye geldik böyle ya? Simülasyonda hata var. Aha araba. Bir araba daha mı? Yok. Bunlar kim? Çikolatanın şeyleri değil miydi ya bunlar, şekerlerin? Ha şekerler. Evet. E bu da sensin. Kendi modellemeleri falan mı acaba bu? Ya bu sensin işte. Hiçbir şey anlamamış ki. Ne? Canlanacak mı, ne olacak? Aa bu da buradaymış. Hayda.
Neredeyiz biz?
Neredeyiz biz? Ne bileyim.
Bunlar ne böyle?
Ne bilelim. Bilmiyoruz.
Emin değilim. Ama sanırım harita dışına çıktık.
Aynen siz bug'a girdiniz ya.
Harita mı?
Bug oldu orada, çıktı bunlar.
Niye sen ya da sizden kimse burada yok?
Ah yok mu? Hiç dikkat etmedim ya.
Bilmiyorum. NPC olmadığımızdandır. Belki.
Ha?
NPC mi? Neyin kafasını yaşıyorsun?
Bunlar NPC mi?
Kimsiniz siz? Peki ben kimim?
Ne bilek dayı. Sen NPC'sin dayı.
Annem nerede?
Annen yok dayı.
Bir annen mi var?
Onun da burada olması gerekmez mi?
Allah. Garip şeyler çıkacak.
Yüzünü bile hatırlayamıyorum. Bir yüzü var mıydı ki?
Hüzünlü bir şey çıkacak sanki.
Her şey bir yalan mıydı?
Tamam, bekle. Bunları düşünmemelisin. Yani bizi yüzeye çıkarmanın bir yolu olmalı. Öyle değil mi?
Bunlar NPC ise
Bana tam olarak kim olduğumu söyle.
o zaman NPC'dir. Ne bilek dayı sen kimsin? Koca ağız bilir onu, biz bilemeyik. Bura? Aha bunlar da bizimkiler mi? Tavşan mavşan. He.
Ah, orada herkes iyi mi?
<laughs> Ay rulo pasta.
Hayır.
Ah, hayır.
Üstü de ne güzel görünüyor.
Zavallı Pomni. Umarım iyidir.
Olsa da yesek.
Zavallı Pomni mi? Asıl zavallı olan biziz. Birazdan Augustus Gloop gibi boğulacağız resmen.
Evet şu an siz sıkıntısınız şu an. O ne be?
Bu da ne böyle?
<laughs>
Gözlerim beni yanıltıyor mu? Krallıktan bana bir ikram gelmiş. O zaman bir ısırık alıvereyim.
Evet, ikram. Hadi.
Ay, dostum, biz mideye indirebileceğim bir ikram ya da şeker değiliz.
Bir çay koyaydın ya.
Bizi yemek istemezsin.
Şeker değil misiniz? Ama şeker olmayan bir şeyi nasıl yiyebilirim ki?
Yiyemezsin.
Üzgünüm.
Yiyemezsin, sal onları.
Bu canavarlar da hep Pomni gidince geliyor.
Sen de kimsin be?
Ben lokum canavarıyım.
Lokum canavarı.
Bir zamanlar krallık sınırları içinde yaşardım. Ama sonra o çürük prenses çok fazla şeker insancık yediğim için beni sürgün etti.
Ha, prenses atmış bunu.
Ah, öyle lezzetlilerdi ki bazen bana seslenişlerini duyabiliyorum.
Sen de yemeyeydin dayı. Bu vahşet seviyor bu ya.
Aman tanrım. Kulağa cinayet gibi geliyor.
Bu kadar lezzetli olan onlarken cinayet sayılır mı?
Bence de. Sayılır.
İşte çok iyi bir yere değindin.
Hayır, iyi falan değil.
O çeneni kapamazsan saçının paspastan yapıldığını düşünmeye başlayacağım.
Saçın paspas zaten.
Jax!
Aa evet, gerçekten de benziyor.
Sussanıza!
Peki Bay Lokum, dürüst olacağım. Sağlam hedefleri olan birine benziyorsun.
Aa, hiç de bile.
Sağlam hedefleri olan biri, evet.
Boşken neler yaptığımı bilseydiniz mideniz ağzınıza gelirdi.
Evet, sağlam hedefleri var.
<clears throat> Her neyse diyordum ki krallığın duvarlarını geçmenin bir yolunu biliyorum. Bize yardım etmeye gönüllü olursan tabii.
Aha.
Bekle, sen nasıl...
Ah, kes sesini yer paspası.
Al bununla ört.
Oo, sen bütün zehirli çilingir ustası olmalısın.
Yer paspası ne ya?
Beni damsız hapishanemden kurtarmaya gelmişsin.
Aynen öyle. Senden istediğimiz tek şey birkaç kanunsuz kaçağı yakalamamıza yardım etmen.
Eder mi ki? O ne oldu ya? Aha, bunlar geri geldi.
Ölümle göz göze geldim.
Ha, bizim ikisi o zaman Pomni ile diğer timsah düştü.
Bekleyin, az önce ne oldu?
Baga. Bunlar baga düşmemiş. Ne? Nasıl dönecek ki bunlar? Sen o arabayı kullanaman ki.
Aa, biraz yardım etmek ister misin acaba? <laughs> Yoksa hala...
Ne, meditasyon mu yapıyor bu? Ne yapıyorsun ya?
Hey, sen iyi misin?
Hayır.
Hayda, duygusal NPC.
Konuşmak ister misin?
<laughs>
Konuşacak bir şey yok.
Ya sus o zaman be.
Seni yalnız bırakmak istemem.
<laughs> Bak gıcık kaptım sana şimdi.
Neden ki?
Abi şu an sırası mı?
Benim hiçbir önemim yok.
Ya evet, yok.
Ben bir hiçim.
Sen NPC'sin evet.
Yaşamım, anılarım, dostlarım.
<laughs> Yok onlar.
Hepsi yalanmış.
Yalan tabi, sen botsun. Ama şimdi bunun sırası değil.
Bu biraz garip gelebilir ama ben o hissi bilirim. Yani senin durumunla aynı değil tabii ama bir hiçmişsin gibi hissetmek olağan bir şey.
Bu sevilmeyen biri mi acaba?
Yani benim geldiğim yerde bile böyle hisseden pek çok kişi var.
Ha. Yani evet, bazen hissedilebilir.
Ama dostlarına değer veriyorsun, öyle değil mi?
Veriyor mu?
Ve eminim onlar da sana değer veriyordur.
Ne önemi var? Onlar gidince geriye ne kalıyor? Bir objeden farksızız. Eninde sonunda unutulup gideceğiz.
Şu an ne hissedeceğimi bilemedim. Daha demin eğleniyorduk ya.
Ama
Üzülek mi dayı sana şimdi?
böyle olmak zorunda değil.
<laughs> Bize edebiyat yapma.
Aslında sirke gelebilirsin. Yani ben de bu dünyaya yabancıyım.
He gel gel sirke gel. He iyi olur. He he iyi olur, iyi olur.
Ama
Eğleniriz.
eğer ben alıştıysam bence sen de alışabilirsin.
Sen haydi haydi alışın. Oo. Tabi tabi.
Buradakiler epey ilginçler. Bayağı hem de.
Alışırsın ya.
Belki orada gerçekten kim olduğunu bulabilirsin.
He o koca ağza sorarız.
Neden moral vermeye çalışıyorsun?
E moral al da çıkak.
Yani eline ne geçecek ki?
<laughs> Moralli ol da çıkak buradan.
Sanırım kötü hissettiğini görmeye dayanamadım.
Pomni sen de.
Kimsenin böyle hissetmesini istemem.
Neymişin ya? Evet hissetmesini istemeyiz ama bir an önce de çıkmamız lazım buradan.
Ama ben gerçek biri değilim. Nasıl uyum sağlayacağım?
Emin ol benim kadar yabancılık çekmezsin.
E yani bak bu dünyadan geldi.
Ve bir dost iyi olurdu.
Timsah. Timo. Senin adın Timo bundan sonra.
Bir dost.
Timsah gözyaşları mı yoksa?
Bak biraz garip bir elemansın ama denemekten zarar gelmez.
Aynen öyle. Haydi çıkalım buradan.
Yalnız bunu bizimkilere çıtlatmayalım, olur mu? Onlar biraz ödlektir.
Ha onları getirmeyeceksin mi
Ve peşimden sürüklemek istemem.
Bu anlaşılabilir.
onları?
Bu arada adın neydi?
Arkadaşlarım gelmesin diyor.
Gamigo.
Kim?
Ah, vay be, bu benim ismim kadar saçmaymış.
Gamigo mu?
Bizi buradan çıkaracak bir planın var mı?
Gamiku.
Pek sayılmaz.
Koca ağzın gelmesi lazım ya.
Kamyoneti tekrar baga sokabiliriz belki.
Evet, baga girdiniz.
Nasıl yaparız bilmiyorum ama...
Siz nasıl yaparsınız? Ne o?
Peki, aklıma gelen ilk şeyi deneyeceğim.
Ha duvarlara çarpmak olabilir.
Eğer işe yaramazsa yeni bir şey deneriz.
Uzman olan sensin.
Duvara çarpılabilir mi acaba?
<laughs> Pek sayılmaz. Ama bir deneyelim.
Dene bakalım. Oha.
Bu arada bu biraz sarsıntılı bir yolculuk olabilir.
Oha. <laughs> Ne oldu dayı? Bu ne ara uçmaya başladı? Evet. Gameko uçuyoruz bebeğim. Gameko. Çıkabilecekler mi ki ya bug'dan? Ayrıca bug'da çaydanlıkların ne işi var ya? Hiçbir şey anlamadım.
Çıkacak mı? Bence bir duvara toslayacak gibi duruyor. Aha bunlar.
Söylemeden edemeyeceğim. Bu macera beklediğimden daha durgun ve sıkıcı geçiyor.
Ne görmeyi umuyordun ki?
Yani ne bileyim, biraz daha zorlu bir mücadele.
Artık bir sonraki bölümde şu çocuğun maskesini kırmayın ya, ne olur. <laughs> İki bölümdür ağlıyor.
Miyiz? En son aşağı düşmemişler miydi?
Net göremedim ama evet eminim.
Patronun bir palyaçoyla kaybolması beklenmedik bir şey.
Bunlar kötü değil bunlar ya.
Bu Endişe verici.
Bunlar kötü değil bunlar. İyi.
Yani en kötü ihtimalde bulmasını isteyebiliriz.
Kral sen ne yapıyorsun?
Tekrar travmatik bir olay yaşamasından korkuyorum.
Niye kafana onu taktın Kinger?
Geçen gün yaşananları hala unutamamış gibi <laughs> Açıkçası benden pek haz ettiğini sanmıyorum.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar kaçacak.
Bunlar herkese ağır gelebilecek şeyler.
Kinger ne yapıyorsun? Çıkar onu.
Başta senin de atlatman zaman almıştı.
Aa evet. Bunu hatırlamana şaşırdım.
Bunlar gitti galiba.
Ha neyi?
Ha?
Ne olduk ya?
Sizin uçabilen ikinci bir kamyonunuz var mı?
Evet. Aa, bekle. Hayır maalesef.
Ha, bizimkiler mi? Oha onlar mı? Aa çıkmışlar bug'dan. Oha. <laughs>
Araba mı tuttu lan seni?
Araba mı tuttu? <laughs> Geldiniz, nasıl başardınız bunu ya?
Bu şey de ne böyle?
Pomni, sen iyi misin?
Pas pas.
Ne oldu böyle?
Evet iyiyim. Ve yeni bir dost edindim.
Patron nerelerdeydin? Yakalandık.
Bilmek istemezsiniz. Sizi görmek güzel.
Tamam topluca o zaman, hadi sirke. Hadi herkes sirke.
Kamyondan neden iki tane oldu?
Ha bug'a girdi çünkü bir tanesi. Dupelendi.
Bunun içi de pekmezle dolu.
Yani iki oldu işte bug'a girince.
Öyle görünüyor. Bizimkiler bunlardan birini köye götürse sizin için sorun olmaz değil mi?
Aa doğru.
Yani artık iki tane olduğuna göre sorun olmaz bence.
Zaten onlara bir tane böyle lazımdı. Doğru.
Keşke
Çoğaldı bug'dan. Şimdi iki tarafında işi görüldü.
Yapma. Bakarsın diğer macerada daha çok vahşet ve kan olur.
Gayet iyi. Tamam tamam olacak tamam.
Ne hoş.
Aa, şey, işte bu Gamigo.
Tavşan da bizi delirtti ya. Gamigo.
O da bizimle beraber sirke gelebilir mi acaba?
Arkadakileri gördünüz mü? Şu oyunu oynuyorlar.
İzin var mı ki?
<laughs> Şimdi ne yapıyor?
Gerçeklik
Bak elektrik veriyorlar.
<laughs> Onu burada tek başına bırakmak istemedim.
Arka tarafı izleyin. <laughs> Arka taraf çok iyi şu an.
Sirke davet ettim.
Elektrik gönderiyor. Şimdi ne yapıyorlar?
Aa, bu çok tatlı Pomni.
Halay çekiyorlar.
Şu kamyonu aptal krallığa geri götürelim hadi.
<laughs> Arka tarafı izledim full.
Size minnettarız.
Ne demek?
Sayenizde krallığımız yeniden neşe doldu. Eminim kolay olmamıştır.
Ne demek ne demek, sıkıntı değil.
Tabii ya, ne demezsin.
Çok zor oldu.
Elveda cesur şövalyeler. O hayduta cezasını çektireceğinize eminim.
Evet, kesinlikle öyle olacak.
Aynen öyle. Aha.
Aa, unutmuşum.
Bela var.
Davetsiz misafirimize kapıyı açık bırakmışız.
Ha, şu şey çamur.
Ne? Ama öldüğünü sanmıştım. Bunu niye yaptın ki?
Çamur geliyor.
Bekle. Az önce ne dedin?
Rica ederiz, yardım gerekirse ararsınız.
<laughs> Hadi bye. Kaçtık biz. Hayda. O canavar geldi.
Hoş geldiniz benim küçük çift kaşarlı tostlarım.
Demek sirk burası ha?
Çift kaşarlı tostlarım ne ya?
Buna alışabilirim.
Hop, bunlardan biri araya kaynamış.
Ne dedin?
Oğlum ne yaptın? Zar zor getirdik onu.
Bekle, ne?
NPC'lerinize ne kadar düşkün olduğunuzu anlayabiliyorum. Ama insanlarla NPC'leri birbirine karıştırırsam başımıza neler geleceğini kim bilebilir.
Doğru, sıkıntı olabilir. Bak yine delirecek bu. Delirttiniz ya çocuğu.
Neyse, ben gidip bir bardak su içeyim. Ve bayağıdır içmemiştim de.
Haydi bakalım git de bir bardak su iç ya. <laughs> Çok garip ya bu koca ağız.
Ah, bir an hiç gitmeyecek sandım.
Bunun için üzgünüm Pomni. Sen elinden geleni yaptın. Belki başka bir macerada geri gelir.
Yapacak bir şey yok.
Caine bazen aynı NPC'leri kullanabiliyor.
Her şeyi hazırladım.
Neyi?
Hey, Kaufmo'nun cenaze törenine katılmak ister miydin?
Kaufmo'nun cenazesi mi?
Soyutlanan dostlarımızı anmak için onlara özel törenler yaparız.
O şey ilk baştaki canavar soyutlanan.
Bu seferki senin gelişinle biraz ertelenmiş oldu tabii ama...
Bir nevi ruhlarını onurlandırmış oluyoruz.
Kaufmo normalde nasıl bir şeymiş? Ana, lan ne kadar da tatlıymış ya. Ef.
Of, yine mi? Tam bu sefer alamayacağım diyorum ama fotoğraflarını görünce yine kendimi tutamıyorum.
Bak şimdi duygusala bağladık. Şu an herhalde anılarını mı anlatıyor, ne yapıyor? Ha, herkes onun hakkında düşünceleri. Çok da tatlıymış ya. Bu niye soyutlandı ki acaba? Bu bölüm üzücü oldu ama. O kadar eğlenemedik. Dert oldu şu an bu bölüm. O ne ya? Bir dakika, o ne? Düşerken kim tuttu bunu? Anlamadım da bu bölüm duygusal bir bölümdü ya. <laughs> Çok eğlenemedik ama biraz hüzünlendik. Evet, inanılmaz Dijital Sirk'in de ikinci bölümünü izledik. Üçüncü bölüm acil gelsin diyorsan likelamayı unutma. Bu kanallara da hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.